TÜİK'in ısmarlama rakamlarına göre değil, insanca yaşamaya yetecek bir ücret istiyoruz. Enflasyon rakamları açıklandı. TÜİK'e göre enflasyon aylık yüzde bir nokta on sekiz, altı aylık on beş nokta dört, yıllık yüzde altmış dört nokta yirmi yedi olmuştur. Yine TÜİK verilerine göre emekçilerin ve halkın temel harcama kalemi olan gıdada resmi enflasyon yıllık yüzde yetmiş yedi nokta seksen yediye, kira, konut enflasyonu ise yüzde yetmiş dokuz nokta seksen üçe ulaşmıştır. Bağımsız iktisatçılardan oluşan Enflasyon Araştırma Grubu ENAG Grup verilerine göre ise enflasyon aylık beş nokta on sekiz, yıllık yüzde yüz otuz yedi nokta elli beş artmıştır. Yaşanan gerçek hayat pahalılığının TÜİK tarafından açıklanan resmi rakamlar ile adeta bir kara delik gibi yutulmasına maalesef alıştık. Ancak Salı günü açıklanan resmi enflasyon rakamları hepimize bir kez daha bu kadar da olmaz, İnsan haklı ile bu kadar da dalga geçirilmez demiştir.
TÜİK şaşırma, sabrımızı taşırma. TÜİK şaşırma, sabrımızı taşırma. TÜİK şaşırma, sabrımızı taşırma.